Merhaba değerli arkadaşlarımız. Bugünkü dersimizin konusu ilk Türk devletlerinde devlet yönetimi. İlk Türk devletlerindeki devlet yönetim anlayışına baktığımızda değerli arkadaşlarımız, öncelikle devlete giden süreçten bahsetmek lazım. Devletin temeli oguşlara dayanır, yani ailelere dayanır. Oguşlar urukları, uruklar botları, botlar budunları, budunlar ise devleti meydana getirmekte değerli arkadaşlarımız. Oguş, uruk, bot, budun, il veya el gibi kavramlar, bu öz Türkçe kavramları bilmekte fayda vardır. Çünkü Ö S Y M sorularda bu kavramları kullanılır. Yani aile yerine oguş kelimesini daha çok tercih eder. Bu öz Türkçe kelimeleri bilmekte fayda vardır diyeceğiz. Devleti oluşturan unsurlara baktığımızda değerli arkadaşlarım, dört tane temel unsur vardır devletin temelini oluşturan. Bunlar tarağın dişleri gibi birbirine eşit olan unsurlardır. Birbirine alternatif olan şeyler değildir. Bunlardan bir tanesinin eksik olması devletin e, kurulamaması, devletin oluşmaması anlamına gelir. Bunlardan birincisi oksızlık, yani bağımsızlık. İki, kün, yani halk değerli arkadaşlarım. Diğeri vatan, yani toprak parçası. E, diğeri kurumlaş, kurumlaşma, yani teşkilatlanma olarak karşıma çıkmakta. Devletin tepesinde hükümdar vardır. E, başında değerli arkadaşlarımız. Hükümdarın kullandığı ünvanlara baktığımızda Tanyu, Şanyu, Han, Hakan, işte Yabgu, İlteber, İlteriş gibi Tanrukut, Başbuğ, Kağan gibi ünvanlar kullandığını görmekteyiz. Artı Rusların yoğun olarak kullanmış olduğu Çar ünvanını kullanıldığını görmekteyiz. Çar ünvanı bir tek örnek olarak Tuna Bulgarlarına örnek verebiliriz. Tuna Bulgarlarından Simon Çar değerli arkadaşlarımız ilk Çar olarak karşıma çıkar. Ancak buraya biz Boris Han yazmışız sehven değerli arkadaşlarımız. Boris Han zamanında Tuna Bulgarları Hristiyanlığı kabul etmişlerdi. Ama Çar ünvanını kullanan ilk e, Tuna Bulgar hükümdarı ise Simon olarak karşıma çıkmakta. Sehven yazılmış, o noktaya dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarımız. Artı şunu söyleyelim. Bizim için önemli olan sadece hükümdarların kullandığı ünvanlar değil, kullanmadığı ünvanları da bilmekte fayda vardır. Çünkü Ö S Y M sorar değerli arkadaşlar, İslam öncesi işte hükümdar ünvanları, İslam sonrası diye. Özellikle sultan ünvanı en fazla karşıma çıkacak ünvandır. Sultan, Müslüman devlet başkanı demek değerli arkadaşlarımız. O halde İslam öncesinde Türkler adı üzerine ya İslam öncesi diyoruz. Müslüman olmayan Türklerden bahsediyoruz. İşte Asya Hunları, Göktürkler, Uygurlar, Kırgızlar falan filan diye. Bunların hiçbirinde hükümdarlar sultan ünvanını kullanmaz, kullanamaz çünkü Müslüman değiller. Artı yine Müslüman devlet başkanlarının kullanmış olduğu şahtır, işte padişah, yani şahın ayağı anlamına gelen padişah, hünkâr, kral, özellikle Avrupa hükümdarları tarafından kullanıldı biliyorsunuz kral, halife gibi ünvanları kullanmadılar. Kral hariç bu ünvanları değerli arkadaşlarım İslam sonrasında kullandılar. Yani sultan, şah, padişah, hüdevendigar, hünkâr, halife gibi ünvanlar İslam sonrasında vardır. Ama kral ünvanı hiçbir zaman için kullanmadı Türkler değerli arkadaşlarımız.
Hükümdarlarımızın kullanmış olduğu ünvanlara, e, alametlere baktığımızda, yani o zamanki iletişim, ulaşım şartlarına bakın. Yani siz evet Ahmet isimli bir şahsın hükümdar olduğunu biliyorsunuz ama Ahmet'in kim olduğunu bilmiyorsunuz. Dolayısıyla hükümdarın şahsının taşımış olduğu bazı işaretler o kişinin hükümdar olduğuna delildir. Bunlara baktığımızda işte bunlardan bir tanesi çadır. Yani otağ değerli arkadaşlarımız, siz öz Türkçe ifadesini bilin. Otağdır. Diğeri örgündür. Yani taht. Taht dediğimiz böyle Avrupa hükümdarlarının şatafatlı koltuklarına bakmayın. Normal bildiğiniz kanepe, sedir olarak değerlendirebilir değerli arkadaşlarımız. Tabl, nebet, namı diğer davul veyahut da Osmanlı'daki mehteran takımı gibi düşün müzik değerli arkadaşlarımız. Yarlık, fermandır yani <coughs> hükümdarın emri. Kur dediğimiz kemer, hükümdarın kemerine bakarak onun hükümdar olduğunu anlayabiliriz. Berke dediğimiz kamçı, kotuz e, veyahut da işte sorguç diğer adıyla toy düzenlemek yani halka ziyafet vermek değerli arkadaşlarımız. E, kılıç kuşanmak veyahut da kılıcın kendisi de hükümdarlık sembolü. Burada dikkat edilmesi gereken unsurlardan bir tanesi yay. Şimdi değerli arkadaşlarımız, askerin kullandığı yay ile hükümdarın kullandığı yay aynı olamaz, olması mümkün değildir. Eğer mümkün olsa hükümdar olduğunu anlamamız mümkün olmadığından dolayı hükümdar alameti olmazdı. Askerlerin kullandığı yaylarda tek oy mekanizması vardır. Ama hükümdarların kullandığı ünvan şeyde, yaylarda özellikle hükümdarın gücüne göre değerli arkadaşlarımız iki veya üç tane aynı anda ok atabilecek mekanizma vardır. O yüzden yay bir hükümdarlık alametidir. Ama ok, askerin attığı ok ile hükümdarın attığı ok aynı olduğundan dolayı hükümdarlık alameti değildir. Artı yine hangi alametin hükümdarlık alameti olmadığını bilmemiz lazım. Hangi unsurların değerli arkadaşlarımız? Mesela hutbe. İslam öncesi Türklerde hutbe diye bir kavram var mı? Yani bu cuma namazlarında veyahut da bayram namazları e, öncesinde işte imam efendilerin yapmış olduğu hitaplar değerli arkadaşlarımız. Yok, bu adamlar bir defa Müslüman değiller. O halde hutbenin olması mümkün değildir. Veyahut da halifenin e, kişiye göndermiş olduğu, sultana göndermiş olduğu onama belgesi, yani bir nevi mazbat olarak değerlendirebileceğimiz menşur. E bu adamlar kafir bir defa her şeyden önce halifenin onay vermesine ihtiyaçları yoktur. Dolayısıyla menşur da hükümdarlık alameti değil. Hilat değerli arkadaşlarımız hükümdarın, e, halifenin hükümdara göndermiş olduğu elbisedir. Şey, özem hediyelerdir. Yani elbise olabilir, at olabilir, koşum takımı olabilir, kılıç olabilir veyahut da sandıklar içerisindeki normal eşyalar, hediye eşyalar da hilat olarak karşıma çıkar. Tıraz dediğimiz bu hilat içerisinde, yani hediyeler içerisinde gönderilen yedi kattan oluşan elbise değerli arkadaşlarımız. yedi kattan oluşur, yedi e, kıtanın hakimi olsun diye, yedi iklimin hakimi olsun diye. Artı üzerinde ayetler, hadisler veyahut da şahsa ait özel dualar vardır. E bu adamlar kafir bir defa, ya Müslüman değiller. Dolayısıyla değerli arkadaşlarımız halifenin bunlara e, böyle bir dualı veyahut da ayetli hadisli eşyalar göndermelerine ihtiyaç yoktur. Tıraz da hükümdarlık alameti değil İslam öncesinde. Ama hutbe, menşur, ne bileyim tırazdır, hilattır İslam sonrasında hükümdarlık alametidir.
Para darp etmek mesela, para da her iki dönemde de e, şeydir, hükümdarlık sembolü olarak karşıma çıkar. Ancak ok hiçbir zaman içinde İslam öncesinde de İslam sonrasında hükümdarlık sembolü olarak kullanılmamıştır. Yoğun olarak çeldiri olarak karşıma çıkacak sorularda değerli arkadaşlarımız oka dikkat edin diyelim. Artı Gök Tengri'nin Hakan'a vermiş olduğu güç, güçlerin olduğunu inanmış Orta Asya Türkleri. Üç tane önemli güç vermiştir Tanrı, yani Gök Tengri hükümdara değerli arkadaşlarımız. Kut, ülüş, güç. Kut dedi devlet yönetim gücü, yani kutsal ruh vererek ona kutsal ruh üfleyerek Türkleri ve dünyayı adilane iyi bir şekilde yönetmesi için o gücü verdi değerli arkadaşlarımız. Ülüş ekonomik güç değerli arkadaşlar, yani oluşan ekonomik refahın adilane bir şekilde halka dağıtımını sağlamak için Tanrı'nın bahşettiği güçtür. Güç ise askeri güçtür. İşte Tanrı'nın verdiği yönetim ve iktisadi gücü gerçekleştirmek adına askeri güce ihtiyaç vardır. O gücün de yine Tanrı tarafından Hakan'a bahşedildiğine inanmış Orta Asya'da Türkler değerli arkadaşlarımız. İşte özellikle Orta Asya bölgesinde kut verildiğine inanılan üç tane aile vardır özellikle ön plana çıkan. Hunlarda bu ailenin ismi Tuku ailesi, Göktürklerde Aşina ailesi, Uygurlarda ise Yağlıkar ailesi olarak karşıma çıkmakta değerli arkadaşlar. Peki kut nedir dediğimizde kut Gök Tengri'nin, işte Orhun kitabesindeki ifadeyi söyleyeyim değerli arkadaşlarımız, Türklerden bir aileyi saçından tutarak kendi katına çekmiştir ve kendinden ruh üflemiştir. Artık o aile, o kişi tanrısal güce, tanrısal ruha sahiptir. Yani kut sahibidir, kutsal ruh sahibidir. Ve bu kutsal ruh kan yoluyla sülalesindeki tüm erkek üyelere geçer. Erkek, dikkat edersiniz. O halde kadınların kut gibi taşıma, kut taşıma gibi durumları söz konusu değil. O yüzden Türklerde kadın kut taşımadığı için hükümdar olamaz. Mesela Tomris Hatun'dur veyahut da ne bileyim Buharık Hatun'dur, Mama Hatun'dur. Bunlar evet hükümdar adına ülkeyi idare ettiler ama hükümdarlık koltuğuna oturmadılar. Yani Tomris Hatun çocuğu adına ülkeyi idare etti. Yani bir nevi vekaleten devlet yönetimini gerçekleştirdi. Hakan değil, Hakan adına devlet yönetimini gerçekleştiren vekiller olarak karşıma çıkar. Sebep kut taşımamış olmasıdır değerli arkadaşlarımız. Veyahut da Timur Devleti'nin kurucusu Timur Lenk'in, yani Aksak Timur'un da Ankara Savaşı'nı gerçekleştiren meşhur hükümdarın e, emir ünvanını kullanmıştır. Yani komutan ünvanını kullanmıştır. Sultan Timur değildir, Emir Timur'dur. Neden? Çünkü hanedan üyesi değil, yani kutsal ruh sahibi olan bir aileden gelmemiş olmasıdır değerli arkadaşlar. Peki hanedan kimdir? Yani sülaledeki tüm erkekler hanedan üyesi midir dersek? Hayır.
Nedir peki hanedan üyesi? Hükümdarın kardeşleri, hükümdarın oğulları, hükümdarın erkek yegenleri ve hükümdarın amcaları değerli arkadaşlar. Bunlar hanedan üyesi olarak karşıma çıkar. Diğerleri ise hanedan ailesi içerisinde zikredilirler diyeceğiz. O noktaya dikkat. Yani Türklerde oyak sistemi var. Oğul, yegen yani erkek yegen, amca ve erkek kardeşler kut taşımışlar. Onun dışına kut taşıyan şahıs olmamıştır. Bu kut anlayışı tüm Türk ve Türk İslam devletlerinde geçerlidir. Ancak tek bir istisna vardır. Bir tek ama bir tek Kölemen et Devleti Türkiye olarak da bilinen Memlüklülerde kut anlayışı yoktur. Onlarda her emir sultan olabilir. Yani kendisini güçlü hisseden her komutan sultandır değerli arkadaşlarımız. Memlükler haricinde tüm Türk ve Türk İslam devletlerinde kut inancının var olduğunu söyleyebilirim. Artı <coughs> şunu da söyleyeyim değerli arkadaşlarımız. Bu veraset sisteminde yani bu kut anlayışında değişikliğe giden tek Türk devleti hiç şüphesiz Osmanlılardır. İşte Osmanlılar geçmişlerinden ders alarak değerli arkadaşlarımız bu veraset sistemindeki belirsizliği minimize edebilmek adına işte birinci Murat Han döneminde ülke padişah ve oğullarının malı haline getirildi. Yani yegen amca kardeş egale edildi. Fatih zamanında ülke e, padişahındır denildi ve padişaha kendi kardeşini öldürme yetkisi verdi Kanunname-i Ali Osman'da. Hatta kendi on sekiz yirmi aylık olduğu rivayet edilen kardeşini boğdurarak öldürmüştü Fatih Sultan Hazretleri değerli arkadaşlarımız. Artı daha sonra duraklama dönemi hükümdarı birinci Ahmet döneminde ülke tekrardan hanedana verildi. Ancak ekber ve erşed olan kişi hükümdar olacaktır bu aile içerisinde. Ekber en büyük. Hani Allahu Ekber deriz ya değerli arkadaşlarımız. Allah en büyüktür. Allah'ın dengi olabilir mi? Hayır. Allah'tan daha güçlü bir güç olabilir mi? Hayır. Yani biz buradaki ekber anlayışında yaşça en büyük ve zihinsel problem yaşamayan kişinin hükümdar olması olarak değerlendirebiliriz. O halde en büyük bir tane olacağına göre birinci Ahmet döneminde yapılan bu ekber erşed sistemiyle veraset sistemindeki belirsizlik ortadan tamamen kaldırılmış ve taht kavgaları sonlandırılmıştır diyebiliriz. Yani birinci Murat ve Fatih'in yaptığı çalışmalar taht kavgasını azaltmaya yönelik iken Ahmet'in yaptığı Ahmet, e, Ekber ve Erşed sistemi ise veraset sistemindeki belirsizliği ortadan kaldırıp taht kavgasını kesin olarak engellemiştir diyebiliriz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar değerli arkadaşlarımız. Bir sonraki dersimizde görüşmek temennisiyle hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek temennisiyle değerli arkadaşlarımız.